Herkese merhaba arkadaşlar, İzzet İlyas kanalına hoş geldiniz. Bugün böyle e, sesli giriş yapamadım, hastayım. Ve e, video başlamadan önce başka bir şey söylemek istiyorum. E, şehitlerimiz var. Şehitler Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa diliyorum. Bunun için özel bir video yapmıştım. Onu bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Onu da yükleyeceğim en kısa sürede. E, tekrardan e, Allah rahmet eylesin yaralılara. Allah'tan rahmet, yaralılara değil, yaralılara acil şifalar diliyorum. E, askerler öldüğü için ben de çok üzülüyorum. Sivil halktan öte askerleri ben daha çok önem veriyorum askerlere. Neyse, e, videoya girelim. Arkadaşlar, bugün YouTube'dan ne kadar para kazandığımı göstereceğim sizlere. Biliyorum hayretler içinde kalacaksınız. YouTube'un bana e, sağlamış olduğu bu avantaj, yani YouTube bana deli gibi kazandırtıyor arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki bu çocuğun altmış üç abonesi var, altmış değişiyor her saniye. altmış küsur abonesi var. Bu çocuk on lira on beş lira kazanamıyordur. Bu ancak kazansa kazansa iki üç lira kazanıyordur diyorsunuz ama ben YouTube'dan deli gibi para kaldırıyorum. Bunu görmek istiyorsanız bu video sonuna kadar izlemelisiniz ha. Ha, videoyu geçiren şerefsizdir. Sakın. Direkt izleyin böyle. Arada reklam yapıyorum bakın. Burada hem konuşuyorum hem videoları gösteriyorum, reklam yapıyorum. Böyle hoşunuza giden varsa tıklarsınız. Ee, kanalıma gelip abone de olabilirsiniz. Şimdi ne kadar para kazandığımı sizlere gösteriyorum. üç iki bir dı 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 dı. Buradan gözükmüyor. Hemen şuradan ana sayfa
I am the one, don't weigh a ton, don't need a gun to get respect.
sıfır nokta sıfır sekiz kuruş. Yani bir arada görmediniz siz bunu hayatınızda. Şuna bakar mısınız ya? Türk parasıyla hesaplamaya kaldı. Zaten Türk parası diyor ama bilmiyorum, İngiliz e, dolar da olarak hesaplanmış olabilir. E, beş kuruşa tekabül ediyor sanırım. Ya da dolar olarak hesaplanırsa on beş kuruşa falan denk gelir.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Yani Türk parasıyla hesaplamaya kaldı. Zaten Türk parası diyor ama bilmiyorum, İngiliz e, dolar da olarak hesaplanmış olabilir. E, beş kuruşa tekabül ediyor sanırım. Ya da dolar olarak hesaplanırsa on beş kuruşa falan denk gelir. O da deli para yani bu devirde. Hak verin bana, deli para. Yani on beş kuruş Yani size biliyorsunuz bu devirde para kazanmak zor. Ben böyle paranın içinden geçiyorum. Ee, zaten bunlar hayır kurumuna bağışlayacağım. Hepsini kendim harcayamıyorum zaten. Yetmiyor vakit, ömür yetmez bunları harcamaya. Ben YouTube'dan kazandığım para PewDiePie'den daha çok kazandığım zaten ortada. sıfır nokta sıfır sekiz kuruş PewDiePie hayatında bir arada görmemiştir. Bütün videolarında attığı geliri toplasak görmemiştir. Ama bir troll bir videoydu. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün videolarıma emek gösteriyorum. Kaç dakika, kaç saat, kaç yıl montaj yapıyorum. Ee, karşılığını